Arkadaşlar, alim birisine sormuşlar. Hayat nicedir? Demiş ki, hayat bilmecedir. Attığın her adım bir hece, çözene gündüz, çözmeyene gecedir. En zor olan nedir? Sözdür demiş. Anlatması da zor, anlaması da. Tekrar sormuşlar. İnsanın başına gelecek en güzel nasip nedir? Mübarek cevap vermiş. Herkesin bir şeyler anlatmak istediği şu yalan dünyada seni dinlemek isteyen bir dosta rastlamaktır. Peki demişler. Peki bu hayatta nasıl olalım diye sormuşlar. Demiş ki mübarek, musibet karşısında metanetli, cehalet karşısında marifetli, kötülük karşısında hayır sahibi, kabalık karşısında letafetli ol ki Yaradan seni sabrından ötürü sevsin. Evlilikte elli yılı nasıl devirdiniz diye devam etmişler sorulara. Alim cevap vermiş. O deli olduğu zaman ben veli oldum. Ben deli olduğum zaman o veli oldu. Peki, peki arif kişi kimdir? Derdini, derdini sade anlatan adam dertlidir. Güzel anlatan adam edebiyatçı, haliyle anlatan aşık, tebessümüyle örten ariftir. Tebessüm sadakadır, tebessümden vazgeçmeyin demiş. Bir adam hakkımızda kötü konuşursa ne yapmalıyız diye sormuşlar. Bilge kişi gülmüş. Kendi sayfasıdır. İstediği gibi doldurabilir demiş. Tekrar sormuşlar. İnsan bu kadar musibete nasıl sabreder? Bilge kişi cevap vermiş. Unutursun, sabredersin. Bu en güzelidir. Kabul edersin, sabredersin. Bu en doğrusudur. Vazgeçersin, sabredersin. Bu en zorudur. Bir de, bir de işini Allah'a havale eder, sabredersin. İşte bu en yücesidir demiş. Peki siz huzuru nasıl buldunuz diye devam etmişler. Bu ardı ardına gelen sorulara cevap vermiş arif kişi. Rızkımı kimsenin yiyemeyeceğini anladım, sakinleştim. Allah'ın beni her daim gördüğünü anladım, haya ettim. İşimi kimsenin yapamayacağını anladım, işe koyuldum. İyilikleri çoğalttım, kötülükleri azalttım. Bir şey isterken nasıl isteyelim diye devam etmiş. Dedim ya, bombardıman artık. Alim kişi, bir şey istersen insandan isteme. Verse minnettir, vermese zillettir. Sen Allah'tan iste, verse nimettir, vermese hikmettir buyurmuş. Arkadaşlar, Sevgili arkadaşlar, gelin bu güzel sözler hazinesini sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en çok sevdiğim duası ile bitirelim. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kına azabennar. Ey Rabbimiz, bize dünyanın ve ahiretin güzelliklerini, iyiliklerini, hayırlarını, nimetlerini ver ve bizi cehennem azabından koru. Amin.